Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunuluyor. Mehmet Acet. Çevre ve Şehircilik Bakanı Kurum, yıkılan ve hasarlı binaların çoğu eski yapılar. Dün öğle saatlerinde Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'la İzmir depremini konuştuk. Kendisine deprem sonrası yürütülmekte olan çalışmalar, hasar tespit çalışmaları, yıkılan ve hasar gören binaların durumlarıyla ilgili sorular yönelttim. Hatırlayalım, Bakan Kurum Ocak ayındaki Elazığ depreminden sonra haftalarca deprem bölgesinden ayrılmamış, depremin yol açtığı yaraların sarılması için ciddi emekler harcamıştı. O depremde yıkılan, hasar gören binaların yerine hızlı bir şekilde yenileri yapıldı ve kısa bir süre içinde hak sahiplerine teslim edileceğini biliyoruz. Şimdi aynı model İzmir için hayata geçirilecek. Önce hızlı bir hasar tespit çalışmasının yapılması gerekiyor. Bakan Kurum'un dünkü konuşmamız sırasında verdiği rakamlar bu çalışmaların gerçekten hızlı bir şekilde yürütüldüğünü gösteriyor. 2 gün içinde toplam 11.097 binanın incelemesi yapılmış. Bu binalardan %27'sinin yıkık ya da ağır hasarlı olduğu tespit edilip acil şekilde yıkılmasına karar verilmiş. Bakan Kurum bu çalışmaların tamamlanması için 10 günlük bir süreden söz ediyor. Hasar tespitlerini 10 gün içinde toparlamayı düşünüyoruz. Bir ay içerisinde projeleri, bir yıl içinde inşaatları bitireceğiz. Elazığ, Malatya'da yaptığımızın aynısını burada yapacağız. Sonuçta nerede hasar olduysa yapabildiğimizi yerinde yapacağız. Rezerv alanlar belirledik. Şehir hastanesinin yanında 1,5 milyon metrekarelik 3000 konutluk bir yer belirledik. Proje çalışmalarını başlattık. Orada da rezerv konutları yaparak kimseyi açta açıkta bırakmadan hızlı bir şekilde aksiyon alarak İzmir'in yarasını saracağız. Yıkılanların çoğu eski yapılar, yeni binalar depreme karşı daha güvenli. Deprem zamanlarında hatırladığımız ama aslında hiç aklımızdan çıkarmamamız gereken bir soru var. Bu binalar neden yıkılıyor? Deprem değil, çürük, dayanıksız binalar insanları öldürüyor. Bunu biliyoruz. Şöyle bir bilgi daha var elimizde. 1999 Büyük Marmara depreminden sonra yapıların güvenliğini ilgilendiren yönetmeliklerde değişiklikler yapılmıştı. 2007'de en son geçen sene bu yönetmeliklerde güncellemelere gidildi. 2011 Van depreminin 2000'li yıllardan sonra yapılan binaların iyi bir sınav verdiği söylenmişti. Peki İzmir depreminde yıkılan, ağır hasar gören binaların durumu? Bakan Kurum işin bu kısmıyla ilgili sorumuza önemli bir cevap verdi. Yıkılan ve ağır hasarlı olduğu belirlenen binaların çoğu eski yapılardan oluşuyor dedi.
Genelde eski binalar, zeminle ilgili problemi olan yerler, 99 yönetmeliğinden önce yapılan yapılar, çoğu öyle. Yapı denetim hizmeti almamış. Artık bütün binalarda imalatı da kontrol etmek lazım. Bir proje yapabilirsiniz ama geneli öyle. Zeminde gerekli iyileştirmelerin yapılmadığını görüyoruz. Bu sözlerinin arkasından bakan kurumla aramızda şöyle bir diyalog geçti. Yeni yapılan binalar artık depreme daha güvenli diyebilir miyiz? Tabii, tabii, kesinlikle öyle. Bu iyi bir haber. Demek ki son 20 yıl içinde yapılan binaların daha güvenli yapılar olduğunu düşünebiliriz. Diğer yandan hiç ders çıkarmadık, hiç aklımız başımıza gelmiyor, bizden adam olmaz zaten gibi zaman zaman deprem uzmanı olarak televizyonlara çıkarılan isimlerden de duyduğumuz köşeli lafların hakkaniyetle örtüşmediği anlamına da gelir bu. Ama bir yandan da şehirlerimizin depreme karşı güvenliğinin sağlam zeminlere oturması için kat edilmesi gereken epeyce bir mesafenin olduğu gerçeği de karşımızda duruyor. Bir de şu var tabii, İzmir depreminin ardından işi politize etmeye çalışanların hızı yine şaşırtmadı. CHP'li Selin Sayek Böke'nin enkaz başında 24 saat arama kurtarma çalışması yürüten, yüzden fazla insanı sağ salim yıkıntıların içinden çıkaran AFAD'a yönelik iftira ve yalanlardan oluştuğu hemen ortaya çıkan sözleri bunlardan sadece biriydi. Oysa İzmir'i on yıllardır CHP'li belediyeler yönetiyor. Yıkılan binaların bu belediyeler tarafından oturulamaz olduğunun tespit edildiğinin ortaya çıkması, CHP'li belediye açısından durumun özrü kabahatinden büyük olduğu dışında başka bir anlam taşımaz. Belediye binanın çürük olduğunu belirlediyse, gereğini yapma yükümlülüğü birinci derece onlara ait demektir. Niye yapmadılar gereğini acaba? Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunulmuştur.